Sosyal medya hesabını en aktif kullanan isimlerin başında gelen model Cansu Taşkın, geçtiğimiz günlerde arkadaşlarıyla kafeye giderken dar bir elbise giyip içine iç çamaşırı giymedi. Bununla da yetinmeyen Taşkın poz vererek Instagram hesabında paylaştı. Paylaşımına 30 Mart 2021'de Çırağan Sarayı'nda kırmızı halı sunumum ile karşınızda olacağım notunu ekleyen Taşkın'a en ilginç yorum oyuncu Kadir Çöpdemir'den geldi. Çöpdemir, Taşkın'ın bu karesinin altına halının bile şanslısı olmak lazım. Ladiklere peluş halılar, ipek halılar şu an dövünüyor, uvunuyor Cansu Hanım yorumunda bulundu. Cansu Taşkın ise Çöpdemir'in yorumuna kahkaha ve gözlerini kapatan maymun emojisiyle karşılık verdi. Çöpdemir daha önce de Taşkın'ın koltuktaki bir pozuna aman o terlikler çok kayıyor düşersin yorumunu yaparak günlerce konuşulmuştu. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.